Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir model hazırladım. İnşallah beğenerek takip edersiniz. Arkadaşlar bu model için gerekli olan zincir sayımız on dokuz ve katları. Ben zaman kaybı olmaması adına iki model üzerine çalışmak istedim. on dokuz on dokuz otuz sekiz zincir çektim ve bir sıra üzerine ikili trabzan çalıştım arkadaşlar. Sizler bu modeli lastik üzerine de çalışabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi trabzan çalışıp modeli üzerine uygulayabilirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimiz rast gitsin arkadaşlar. Şimdi alt sıramızı tamamladık. üç tane zincir çekerek modelin kurulumuna başlayalım arkadaşlar. Tığımı sardım. Sıra gelen trabzanıma bir trabzan, yanına ikinci trabzan, üçüncü trabzan, dört ve beş. beş tane ikili trabzan çalıştım. Kenar zincirimi de sayıya dahil ediyorum. altı tane trabzanla başladık arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı sardım. bir, iki, üç tane trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzanıma bir trabzan, aynı noktaya iki, aynı noktaya üç, aynı noktaya dördüncü trabzan ve aynı noktaya beş tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim, tığımı sardım. bir, iki, üç trabzan alt sıradan atlıyorum. Dördüncü trabzanımın üzerine ikili trabzan. Bakın bu şekilde her model arasına şu an yapacağım trabzanları çalışacağız. Ben küçük parçada çalıştığım için sizlere bunu belirtmek istedim arkadaşlar. Elbette bizleri yeni başlayan arkadaşlar da takip etmekte. Onlara fayda olsun diye ara ara dipnot olarak geçiyorum. Bilen arkadaşlarım elbette çok daha güzellerini yapıyorlardır. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on trabzan, on bir ve on iki. Bakın on iki tane ikili trabzan. Şimdi beş tane zincir, üç, dört, beş zincir, bir, iki, üç trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzanıma bir trabzan, aynı noktaya biraz evvel çalıştığımız gibi beş tane ikili trabzan çalışıyoruz. Bakın bu şekilde.
Yarım modelle, yani yarım ara mesafeyle başladık. Bir model, bir tam ara mesafe, bir tane tekrar model, iki tane modelimiz oluştu. Başta olduğu gibi iki, üç, dört, beş zincir. Başta olduğu gibi sonu da altı tane trabzanla bitireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın sayımız tam denk geldi. bir, iki, üç trabzan atlıyorum. Dördüncüye bir trabzan, hemen yanına iki, hemen yanına üç, dört, beşinci trabzan, kenar zincirimle altı tane trabzanım oldu. Nasıl başladıysak o şekilde sonu da tamamladık. Modelimizin birinci sıra kurulumu bu şekilde arkadaşlarım. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçelim. bir, iki, üç, üç tane zincir çektim, tığımı sardım, bir trabzan bırakıyorum. Hemen yanına bir trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. Bakın dört tane trabzan kenar zincirimle beş oldu. Bir tane eksiltmiş olduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığımı sardım. Buradaki trabzanımın birincisine bir trabzan, yanına ikinci ve yanına üçüncü trabzan. üç tane zincir. Aynı trabzana battığım trabzanın tepe noktasına ikili trabzan, hemen yanındaki trabzana da bir trabzan ve bir trabzan. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim, tığımı sardım. Bakın burada bir, iki trabzan atlıyorum bu kez. Bir trabzan, hemen iki, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane trabzan çalıştık. Başta ve sonda iki tane trabzan eksilttik arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen buradaki beş trabzanımın birincisinin tepe noktasına ikili trabzan, ikinci ve üçüncü. üç trabzan olduktan sonra üç zincir. Aynı en son yaptığım trabzanın tepe noktasına yapıyorum. bir, yanına iki ve yanına üç. Bakın bu şekilde.
üç, dört, beş zincir. Burada bir trabzan boşta bırakıyorum. Hemen diğerine bir trabzan, ikinci trabzan, üç ve dört. Kenar zincirime de bir trabzan, beş tane trabzanla başladık. beş trabzanla tamamladık. İkinci sıramız bu şekilde. Hemen üçüncü sıraya geçelim. üç tane zincir. Buradaki trabzanı boşta bırakıyorum. Hemen yanına bir, iki ve üç. üç tane ikili trabzan çalıştım. Kenar zincirimle dört olarak sayıyoruz arkadaşlarım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Buradaki üç trabzanımın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane trabzanım oldu. bir, iki, üç tane zincir çektim. Buradaki üç zincir boşluğuma da beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Bakın beş tane trabzan, üç tane zincir. Buradaki üç trabzanımı da aynı şekilde tepe noktalarına birer trabzan olarak yaptık. Bakın modelimizin üçüncü sırası da bu şekilde devam etmekte. Şimdi tekrar beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığımı sardım. bir, iki trabzan atlıyorum üçüncüye. Bir trabzan, hemen yanına iki, üç ve dört. Alt sırada sekiz trabzanım vardı. İkişer tane yanlarda bıraktık. Şu anki trabzan sayım dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar bakın buradaki trabzanımın üzerine birer tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane trabzanım oldu. üç tane zincir. Buradaki üç zincir boşluğuma da beş tane ikili trabzan. Arkadaşlar kusura bakmayın sesimden dolayı. Birkaç gündür hava değişikliğinden dolayı sanırım bir boğaz enfeksiyonu geçiriyorum. Sesim bu yüzden biraz değişik çıkıyor, kusuruma bakmayın. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradan bir trabzan boşta bırakıyorum. Hemen sıra sıra başta olduğu gibi dört trabzanla başladık ve dört trabzanla bu sıramızı tamamladık. Bakın burada da dört trabzandı. Bu şekilde üçüncü sıramız tamamlandı. Hemen dördüncü sıramıza geçiyoruz.
üç tane zincir çekiyorum. Buradaki trabzanımı boşta bırakıyorum. Hemen yanına bir trabzan. Burada iki tane boşta bırakıyoruz bu kez. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki üç tane trabzanımın bakın tepe noktasına tekrar bir, hemen yanına iki ve hemen yanına üç. Bakın üç tane trabzan çalıştım. üç tane zincir çekiyorum. Buradaki beş trabzanımın üç tanesini tepe noktalarına ikili trabzan yapıyoruz. üç tane zincir, tekrar aynı noktaya üç tane, pardon, aynı noktaya bir tane, kalan iki trabzanı da tepe noktalarına. Bakın bu şekilde. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Buradaki üç trabzanımı da tepe noktalarına birer trabzan olarak örüyorum. Tekrar bakın bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradan bir trabzan boşta bırakıyorum. Hemen yanına bir trabzan ve diğerine ikinci trabzan. Bakın bu şekilde. Burada da iki trabzan yaptık. Burada da iki trabzanımız kaldı. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen sıra gelen trabzanımın tepe noktalarına birer tane trabzan. üç trabzan, üç tane zincir. Buradaki beş trabzanın üç tanesinin tepe noktalarına birer trabzan, üç tane zincir, aynı noktaya bir tane, kalan iki trabzanı da tepe noktalarına. bir, iki, üç. Tekrar buradaki trabzanlarımı da tepe noktalarını örüyorum. Bakın bu şekilde. iki, tekrar bir tane daha yapıyorum ve üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir, iki trabzan atlıyorum. Üçüncüye bir trabzan, en son kenar zincirime de bir trabzan. Bakın bu şekilde dördüncü sıramızı bu şekilde hazırladık arkadaşlar. Beşinci sıradayız arkadaşlar. Şu an bir, iki, üç, dört, dört sırayı tamamladık. Hemen beşinci sıramıza geçelim. Beşinci sırada ne yapıyorum? Burada iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çektim. Tığımı sardım. Buradaki trabzanımın üzerine bir trabzan. Hemen yanına iki ve hemen yanına üç. Bakın üç tane ikili trabzan, üç tane zincir. Buradaki trabzanımın tepe noktasına tekrar birer tane ikili trabzan, üç tane zincir, üç zincir boşluğuma da beş tane ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzan, üç tane zincir, tekrar aynı şekilde üç tane daha ikili trabzan. bir, iki, üç zincir, üç tane trabzanımı aynı şekilde ikili trabzan olarak örüyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bakın burada iki tane ilmeğimi şu şekilde tığın arasından geçiriyorum. Burada kısa bir ikili trabzan yapıyorum. Çok uzun yapmayalım arkadaşlar bunu, çünkü daha sonra burası bir üst sırada anlayacaksınız. Çok güzel durmuyor. Kısa bir ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi buradaki üç tane trabzanımı da aynı şekilde tepe noktalarını örüyorum. üç tane zincir, üç tane ikili trabzan. Tekrar üç tane zincir, beş zincir boşluğum, pardon üç zincir boşluğuma beş tane ikili trabzan, üç, dört ve beş. Tekrar üç zincir, üç tane ikili trabzan, üç tane zincir, tekrar üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu kenar zincirime de bir tane üçlü trabzan. Bakın bu şekilde sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi kaç sıra oldu? beş sıramız bitti. iki, üç, dört, beş sıra bitti. Şimdi altıncı sıradayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın burada bir değil ikinci. Yani ortadaki trabzanımın tepe noktasına ikili trabzan, üç tane zincir. Buradaki trabzanların tepe noktalarına da birer tane ikili trabzan, üç tane zincir. Buradaki beş trabzanımın tepe noktasına üç tane trabzan örüyorum. üç tane zincir, aynı noktaya bir trabzan, kalan iki trabzanı da tepe noktalarına. üç tane zincir, buradaki trabzanları da tepe noktalarına. iki ve üç.
bir, iki, üç zincir. Buradaki trabzanımın ikinci trabzanın tepe noktasına ikili trabzan. Şimdi burada karşıya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincir çektim. Buradaki trabzanın ikincisine ikili trabzan. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç zincir. Buradaki trabzanımın tepe noktasına hemen yanına ve hemen yanına üç trabzan, üç zincir. Tekrar buradaki trabzanların da üç tanesini tepe noktasına, üç tane zincir, birinci trabzanımı aynı noktaya, kalan iki trabzanı da yandaki trabzanların tepe noktalarına. Bakın bu şekilde. üç tane zincir, buradaki üç trabzanımı da tepe noktalarına. üç tane zincir. Bakın burada ikinci trabzanın tepe noktasına bir trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın buradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü zincirime bir tane ikili trabzan, ikili ya da üçlü. Bakın bu şekilde modelimiz tam anlamıyla kurulumu şu an bitti arkadaşlar. Bakın bu sıradan sonra iki sırayı takip edin. beş sırada pardon bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sırada modelin kurulumu tamamlanıyor arkadaşlar. Şimdi yapacağım iki sıraya dikkat edin. Model kurulduktan sonra iki sıra hep aynı şekilde iki sıra olarak devam edecek. Yani modelin kurulumunu altı sıra ta- takip ediyorsunuz. Ondan sonra yaptığım iki sıra, her iki sırada bir model kendini bitene kadar aynı şekilde iki sıra olarak devam edecek. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çektim, tığımı sardım, buraya atlıyorum. Buradaki üç trabzanımın tepe noktasına üç tane ikili trabzan, üç tane zincir, buradaki trabzanımın tepe noktasına üç tane ikili trabzan, üç tane zincir, buradaki üç zincir boşluğuma da beş tane ikili trabzan, üç, dört ve beş. beş tane trabzandan sonra üç zincir, tekrar üç tane ikili trabzan, Tekrar üç tane zincir. Buradaki üç trabzanı da tepe noktalarına örüyorum. Bakın burada buraya dikkat edelim. Buraya atlıyoruz çünkü burada da burayı boşta bırakmıştık. Şimdi burada beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Burada kaç tane zincir çekmiştik? yedi tane. bir, iki, üç, dördüncü yani yedi zincirin tam ortasına bir tane sık iğne. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Burayı boşta bırakıyorum. Bu sıra birinci sıra olarak baz alabilirsiniz. Biraz sonra yapacağım ikinci sıra bu şekilde model bitene kadar iki sıra olarak devam edecek arkadaşlar. Yani her iki sırada bir model kendini tekrar edecek. bir zincir boşluğuma iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzan, üç tane zincir. Buradaki trabzanlarımı bir, hemen yanına iki ve üç. üç tane ikili trabzan, üç tane zincir. Buradaki trabzanlarımı da aynı şekilde örüyorum. Bakın üç tane ikili trabzan tepe noktalarına. Buradaki trabzanı boşta bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bakın buradan sayıyorum. bir, iki, üç. Çünkü sekiz zincir çekmiştik. beş tanesi bu arası için üçüncü zincirin tepe noktasına batıyorum. Burada bir tane ikili ya da üçlü trabzan. Bakın bu şekilde. Bu sıramızı da tamamladık. Şimdi ikinci sıramıza geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çektim. Tığımı sardım arkadaşlar. Bakın şimdi burada ne yapıyorum? Bu ikinci sıra olarak baz almıştık. Tığımı sardım. Buradaki ikinci trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan, üç zincir. Buradaki trabzanın tepe noktasına da birer tane ikili trabzan, üç tane oldu. Tekrar üç zincir. Buradaki beş trabzanımın üç tanesini tepe noktasına örüyoruz arkadaşlar. üç tane zincir, aynı noktaya bir tane, kalan iki trabzanı da tepe noktalarına örüyoruz arkadaşlar. üç tane zincir. Buradaki üç trabzanımı tepe noktalarına örüyorum.
Şimdi tekrar üç tane zincir. Bakın buradaki trabzanımın ikincisinin tepe noktasına ikili trabzan. Bakın bir sıra bu şekilde yapıyoruz, bir sıra bu şekilde. Artık her iki sırada bir bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bakın burada bu bağlantıları yaptıktan sonra şu sıradakini yapıyorum. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir. Biraz gevşek tutun zincirleri çünkü şu sık iğneleri yaparken aralarına geçmesi bazen zor oluyor. Zinciri biraz gevşek tutun. Buradaki ikinci trabzanın tepe noktasına bir ikili trabzan, üç tane zincir. Buradaki üç trabzanımı tepe noktalarını örüyoruz arkadaşlar. Umarım doğru anlatabildim. Benim anlatabileceğim bu kadar. Çünkü sizler de gördüğünüz gibi modelin kurulumu altı sıra. altı sırayı tamamladıktan sonra her iki sırada bir ne yaptıysak model bitene kadar artık aynı işlemi yapıyoruz. üç zincir, aynı noktaya bir tane trabzan, iki trabzanın da tepe noktalarına üç tane zincir, buradaki trabzanın tepe noktalarına birer tane ikili trabzan, üç tane zincir, bu ikinci trabzanın tepe noktasına ikili trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın buradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum ve burada ikili ya da üçlü kenar kasmasının sorun değil, her zaman bahsettiğim gibi. Bakın modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Her iki tarafı da kullanılabilir. Çok güzel bir model. Kurulumu için altı sıra gerekli. Hatta beraber sayalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sırayı takip ediyorsunuz ve daha sonra bakın yedinci sıra, sekizinci sıra. Ne yapıyoruz? altı sıradan sonra her iki sırada bir aynı çalışmayı yaparak model bitene kadar hep bu şekilde devam ediyoruz. Gerçekten çok güzel. Ön yüzü, arka yüzü yok. İki tarafı da kullanılır. Bakın burada daha önce modelimi üç dilim halinde çalıştım. Bakar mısınız güzelliğine? Gerçekten çok güzel bir model. Çok zarif bir model. Ara mesafeleri bakın bu şekilde devam ediyor. Çok güzel, cici bir model. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.